Selamünaleyküm. Tavan kliması için bilgilendirme videosu çekeyim dedim. 12 volt tavan kliması diye geçiyor. Büyük kompresör, büyük fan, büyük petek olarak. Normalde bunun diğer modellerinde bu fanın yarısı kadar küçük fan olarak geçiyor. Bir sağda bir solda olarak geçiyor. Bu bir büyük petek, dediğim gibi büyük kompresör. Kompresörü burada. Bunun sağa doğru yatık olmasının sebebi tamamen benden kaynaklı. Bunda buralarda 2, 2 de burada toplam 4 adet saplaması var. Bu iç üniteden hariç saplama tutuyor şeye, yukarıyla bu içeriye savrulmasın diye. Ben bu tarafı çok sıkmışım saplamalarını. Buralar fazla sıkılmamış. Bir de burada sağ tarafta kompresör olduğu için şöyle göstereyim. Kompresör olduğu için ağır basıyor buraya göre. O yüzden burada bir fan var, bir de şey var, petek var. Ondan dolayı burası biraz yukarıda kalmış. Ama buraya yapacağım şey şöyle bir iki parmak kalınlığında ya da bir parmak kalınlığında şey yapmak. Böyle beyaz bir çıta kapatmak, direkt şapka olarak takmak. Şu an onu planlıyorum. Onun haricinde tamamen elektrikli. İster buraya basın çalıştırın, ister kumandaya basın, normal ev kumandası gibi basın. 10 diyor, açılıyor. Direkt ben 20 derecede kullanıyorum. Fanını buradan 2, 3, 4, 5, 6 ve 6 son. Ben şöyle biri alayım. Konuşurken rahat konuşayım. Aracımda ses sistemi var. Bas, amfi, Android teyip ve güvenlik kamerası olduğu için benim şarj dinamom 90 amper. 90 amper şarj dinamosu yetmiyor. Nasıl yetmiyor? Müzik açıkken, farlarım açıkken, arka sistem açıkken, ön sistem açıkken hiçbir şekilde randıman vermiyor. Onun için ya şarj dinamonuzun yüksek amper olması gerekiyor. Yani 150 amper olur, 180 amper olur. Varsa daha yükseği. Yani benim aracımda ses sistemi vesaire olduğu için ben direkt 150 amper şarj dinamosu taktıracağım. Ve onun haricinde Ekstradan sadece klimaya bakan bir akü koymayı düşünüyorum. Şu an planımda o var. Bu gelen klimanın kablosu artı eksi olarak geçiyor. Normalde buradan geliyordu. İnsanlara pek fazla güven olmaz. Adam geçerken buradan bir yan keski vurur. Arabaya kısa devre yaptırır, Allah göstermesin, kablo yanar ya da araba yanar. Ben bu riske girmedim. Hem girmiş olsam burası delinecekti. Ekstradan bir Dyson sıkılacaktı. Bu da dışarıdan kötü gözükecekti. Onun haricinde ben buradan söktüm ki ben buradan aldım, içeriden götürdüm. İçeriden de şuradan götürdüm. Onu da göstereyim. Tam şu aradan böyle ön taraftan böyle zaten şurada şey gözüküyor. Çıkıntı gözüküyor. Direkt buradan böyle geliyor. Aşağıdan burası. Aşağıdan öyle gidiyor. Direkt yan taraftan direkt aküye gidiyor. Bende çok şey olduğu için, buralar çok kalabalık olduğu için buradan götüremedim. Direkt buradan götürdüm. Buradan böyle gidiyor. Çamurluğun içinden geçiyor. Çamurluğun içinden direkt artı eksi olarak direkt aküye bağlıyoruz. İçerisinden akım geçmesine rağmen o kadar çok sıcaklık yok. Soğuk denecek kadar bir soğukluğu var. Klima çalışıyor. Klima durduğu yerde, hatta onu da göstereyim. Şimdi bir stop edeyim. Klima durduğu yerde tam şuradan, tam buradan ya da tam buradan. Burada iki tane aynı yerlerde, diğer tarafında da var. Artık ne tarafa meyilliyse araba. Oradan böyle yürüyor, akıyor gidiyor olduğu yerde. Yolda giderken de tam tersi arka taraftan akıp gidiyor. Klima suyu akıp gelmiş. Burası ıslak mesela. Burası da ıslak. Direkt buraya damlamış klimanın suyu. Davlumbaz, tamponun içi davlumbazın olduğu yer. Onun haricinde ben memnunum. 12 volt olmasına rağmen bu kadar çok soğutacağını tahmin etmiyordum. Tek fanlı bir de.
Büyük motor, büyük kompresör demişti. Gerçekten de öyleymiş. Ben pek fazla inanmamıştım. Koruma kapağını söküp kontrol ettim. Kendim baktım. Ki adamın dediği gibi sadece şurada bir tane şey var. Cırt kelepçe var. Ona ben biraz kendimce biraz modifiye ettim. Orayı düzelttim. Biraz açıkta gözüküyordu. Yağmur yağdığında vesaire herhangi bir şasi almasın, kısa devre olmasın diye orayı yanmaz bez bantla kapatıp cırt kelepçeyle sabitledim orayı. Onun haricinde ben bir hata görmedim üründe. Ürün gerçekten güzel. Şarj dinamonuz yetiyorsa, amperi güzel geliyorsa, benim şu anda 90 amper var şarj dinamom. Bana ucu ucuna yetiyor. Araba fan açtığı zaman sıkıntıya düşüyorum sadece. Işıklar açık olduğu zaman bir de. Onun haricinde güzel. Ben 12 volt olmasına rağmen bu kadar çok serinlik beklemiyordum. Gerçekten evdeki klimayla aynı. Denecek kadar aynı. Evdeki klimayla aynı. Mesela araba şu an istop edili. Çalışmıyor. Basayım. C02 hatası veriyor. Kapatayım. Şuradan bir bakmam gerekiyor. Büyük bir ihtimalle şey hatası. Amper yetmiyor hatası. Dinamom zayıf kaldığı için aküyü direkt bitiriyor. Yoksa dinamom büyük olmuş olsa aküyü direkt dolduracak. Onun haricinde güzel. Dediğim gibi ben 12 volt olmasına rağmen bu kadar çok performans göstereceğini zannetmiyordum. Şimdi İsmail abi senin dediğine gelelim. Sen ne demiştin? Ortaya koysaydın daha iyi olurdu demiştin. Şimdi şöyle bir şey de var. Şöyle göstereyim. Ortaya koymuş olsaydım bu sefer çirkin gözükecekti. Ben arkaya koydum ki arkadan öne doğru üflesin mantığında koymuştum. Hem port bagaj edasında gözüküyor. Güzel gözüküyor. Ya kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Yoksa güzel gözüküyor. Ben seviyorum. Bir de şöyle bir şey var. O üfleme menfezleri sağ sol ileri geri olarak hareket ettirilebiliyor. Sen demiştin ya direkt hoparlöre bakıyor, hoparlörü soğutuyor diye. Aslında direkt arka koltuğu ve şoförü ön koltuğu soğutuyor. Ya ön koltuğa kadar soğukluk geliyor. Onun garantisini verebilirim. Sadece şarj dinamosu sıkıntıda olduğu için pek fazla çalıştıramıyorum. Ki İzmir sıcağında da şu ana kadar hep çalıştırdım. Hep korumaya almış olsa bile çalıştırdım.
Onun haricinde güzel. Ve bende ses sisteminden hariç araç içi güvenlik kamerası var. Android ekranlı teybim var. Ses sistemim var. Onun haricinde ön sis lambası yaptım ben. Yani biliyorsunuz sis lambası çok fazla akım çekiyor. Arka sis lambasını da yakıyorum. Genelde öyle geziyorum. O yüzden böyle bir hata veriyor. O hatanın da nasipse önüne geçmiş olacağım. Onun haricinde güzel. Tavsiye ederim. Aşağı yukarı 4-5 gün falan oldu kullanalı, taktiralı. Kullanalı da aşağı yukarı 3, 3,5, 3 gündür falan kullanıyorum. Onun haricinde güzel ürün. Ben sevdim. Dediğim gibi bu kadar çok soğutma performansı vereceğini zannetmiyordum ki 12 volta göre. Taktıracaklara tavsiye ederim. Ben 16.500 liraya pazarlık ettim, aldım. İzmir'den aldım ben. Kayseri Melik Gazi'den almıştım. İşçioğlu Otomotiv'den. Orada bir esnafmış. Adam da ürünü tam bilmiyor. Bazı sorular sordum, tam bilmiyorum dedi. Nereden su atıyor dedim. Suyu nasıl tahliye ediyor dedim. Tam bilmiyorum kardeşim dedi. Öyle geçiştirdi. Ben kendim bu kapağı açıp su tahliye kanallarını görmüştüm. Ki dediğim yerden de mesela burası su olmuş. Tam şu tahliye kanalının oradan atıyor. Bir burada var, bir burada. Aynı şekilde diğer tarafta da iki tane, toplam 4 tane su tahliye kanalı var. Onun haricinde su alıp almadığını daha test edemedim. Çok yoğunum bu aralar. Alacağını zannetmiyorum. Almaz. Çünkü montajı tamamen bir ustaya yaptırmadım. Kendim yaptım. Ki dolu dolu silikonunu kullandım. Silikonlar hep burada gözüküyor zaten. Ön tarafta nasıl gözüküyor? Aynı. Tavsiye ederim. Güzel mi? Güzel. Aküden yiyor. Akünüz sağlamsa, şarj dinamonuz sağlamsa taktırabilirsiniz. Mazottan yemiyor. Öyle bir iyi yanı var. Biliyorsunuz mazot oldu 37 lira, 36,5, belki 37,5 olacak bu videoyu attıktan sonra. Tavsiye ederim, güzel ürün. Ben bu kadar beklemiyordum.